Anladın mı? Herkes yerini bilsin. Herkes yerini bilsin. Mike Tyson bir yetmiş sekiz. Topuklu giysem aynı boydayım Göktuğ. Ne amına koyayım, ne var yani? Topukluyla yumruk atarım, ne olacak yani? Göktuğ girdiğin triplere bak.
Seni de bitiyorum.
Biz karar mı?
Bir gitmeme karar
Karar mı? Yaralı.
Barcelona'ya bir şeyler
O siktir. Whey protein. E bu da whey protein. E bu da şey. E bu kutuların yarısı boş o zaman.
Bu Barcelona benim tanıdığım Barcelona değil.
Dediler baba çek çek, içkiler yanmasa da inadına koştum durdum.
Helal lan. Helal lan sana. Helal lan Yusufi.
I just wanna rollie, rollie, rollie with a dapper ranch. I already got some designer to hold on my pants. I just want some ice on my wrist so I look better when I dance. Have you looking?
Hazır mıyız arkadaşlar akşam amına koymaya ortalığı?
Saygısızlık gibi olmasın. Yayınıma devam edebilir miyim chatim? Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Saygısızlık olmasın, ceketimi çıkartabilir miyim efendim?
Seni vatan haini pezevenk seni. Seni yediği kafası çam pislik seni.
Benim çatalımı iyi ben bunu kullanamam diyen on sekiz yıllık abimin bir haftalık sevgilisinin ayaklarını yaladığını öğrenmişim.
So we out living life in the
İzleyip destek verirseniz çok sevinirim. Ne yaptın? A- açılmıyor. He. Destek nasıl verebilirim ki buna? Okey. Let's go.
Kardeşim.
Yani bir şey söyleyeceğim kanka, bu bunu bence halletmeniz gerekiyor ya artık. Bu modları doğru düzgün atan insanlar da var ya. Soru işareti koyacaksın. Linke mi? Ananı sikim ne çıktı? yetmiş yıllık pis pis şeyler çıktı.
Bir şey söylüyorum sana, bir baksana ya.
He linke. Okey. Nice R P bitch.
Abiniz de bu sektörde var yani. Bu R P sektöründe bilirsiniz yani. Dün katılmadık yani buralara. Şunu ortasına babacım, ortasına almak istiyorum.
Bence bu olmamış ya.
Sen ne anlarsın mı? Güzel. Bakarım birazdan.
Yani o onun olasılığı uzayın içinde yok. Sana öyle
Ekranda süper
Türkiye'de benim
Eray Evali'nin videosu mu var? Eray Evali yeni video mu atmış? Ona da bakalım. Siz benim bugün videoları taktıracaksınız ha. Eray Aveli. İki hafta önce atmış oğlum. İki hafta önce atmış kanka. İki hafta önce atmış.
Benim kadar evet. Türkiye'de benim kadar şık giyinen hiçbir ikinci insan yok.
Yok. Seni tanımasam, senin yok. Adamlığını, delikanlılığını, geçmişini bilmesem.
Hocam kıyafetle delikanlılık bozulmaz.
Kapıda mallar var abi, git dövme. Kapıda kimse yok lan. Ben bir ara taşak yapıyordum. Harbiden ciddi ciddi şakasız. Ya gördüğünüz göt de göt olsa amına kodumu. Kuru yavan gibi götüm var. Yani şu göte, şu götün neresine düşüyorsun ben anlamıyorum. Eray'ın götü, bak benim götüm kaslı. Benim götüm toparlanmış bir göt. Yuvarlak ama serttir. Gidin Eray'ın götüne bakın. Bu hareketleri yapacaksan git Eray'ın götüne yap. Eray'ın götü gurbetçi bavulu gibi. O götü var ya, bir tane tokat vursan sağdaki lobundaki göt sorgu sual veriyor böyle. Bize kim vurdu falan diyor. Benim götü ne yapacaksın sen? Benim götü ne yapacaksın yani? Bak Elraen'in götü de iyi. Ben bir ara baktım. Açık açık söylüyorum. Ben burada samimi yayıncıyım. Biz burada biz burada adam gibi konuşuyoruz kardeşim. Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş. Anladın mı? Ben Türk milliyetçisiyim. O adam, onun da hafif böyle biraz da kilolu ya. Onunki de yakışıklı böyle. O da iyi. Ama bir tane gizli var. Kimsenin bilmediği. Gidin, eğer ki vaktiniz olursa gidin bakın. Zeon'un götü. Zeon'un götü harbiden tartışmaya açık olmayan bir konu. Zeon'daki göt kimsede yok. Onu bir ara gidin bir bakın, bir görün. Bak bu easter egg'tir ha bak. Sadece bu, bu yayın geçmişi silinecek. Bu yayın geçmişi sadece bu bilir. Levo ile Jahrein'i söylemeyeyim. Çünkü onların ikisi zaten o artık mesela hani Challenger seviyesi vardır. Challenger'ın üst seviyesinin e-spor seviyesi, e-sporcuları eğiten e-sporcu vardır ya, o seviyede o. Evo kanalda banlı kaldığım dakika beş şınav çekiyorum. Göğsüm arka kolum pomp oldu. Patlayacağım, ban talebine bakın ne olursun. Bakarız. Ona da bakarız.
Dünya hepimize dar. Ya saat tepemize taş. Fırlat kafasını at. Gırla kalsın.
Raul Jimenez ne yapıyor? Evet. Raul Jimenez ne yapıyor? İnanılmaz bir acemilik. İnanılmaz bir acemilik. İnanılmaz bir acemilik.
Hatırlarsın sözlerimi, bir gün gelecek saracağım belini. Unuturum derdi kederi, az tutsam sıcacık ellerini. Sana olan aşkım ebedi kimse.
Sakamonsa yırtıcı atim, hesapta yokken patladı parti.
Kötüydü, harbiden kötüydü kanka bu arada.
İki seçenek var, kan ya da sudur. Yeraltı yandı, olaylar budur. Sokak elimde.
Biri dokuz yüz kırk altı ile gelmiş. F on altı mı bu am?
Oğlum bu bir hata değil mi kanka? Böyle bir şey geçmesine mümkün yok. Ya da yukarıdan geçen bir şey mi acaba renderına sokmuş ya? Bunu her gördüğümde şaşırıyorum ben. Tabii ki amına koyduğum mu? Senin belanı sikerdim de dört aylık abonesin. Para verdiğin için bir şey demeyeceğim sana. Tamam, doğrudur.
Şahin uçtu. Kör oldu.
I don't feel anything.
Hey Jarvis, close the mask. Start combat mode.
Yeah! Allah
Ben yanına şeker atmadığım için, böyle çayı da tek başına içmek istemediğim için şöyle mini bir tabak hazırladım. Nasıl olmuş?
İki aydır ağrıyor. Geçmiyor asla. Uyurken bile aklıma sadece sınav gününün gelmesi.
Rahatsızlık vermeye devam
Yazın gelmesiyle beraber <laughs> düşüyorsunuz.
ediyoruz yani. Başka yaptığımız bir şey yok. <laughs> Farkımız bu.
O yedi asker görev başarılı. Siz yakar top oynarken ben cepheleri bombalıyordum. Hangi hero bilin bakalım. Birim. Güzel, güzel, güzel biliyorsunuz. Sizinle bir challenge yapalım. O zaman sıradaki geliyor. Hazır mısın? Hazır mısın chat?
Bir dengeyi anca bir denge öldürür.
Neydi? Okey. Okey dur. Hangi leziz acıyı tattırsak acaba?
Trash. Güzel, güzel, güzel. Vıtıcın ne alaka? Pıt pıt yapıyorum. Ananın amına pıt pıt. O zaman ne yapabiliriz? Dur bakayım, bir aklıma gelsin, şöyle bir kara kara düşünelim.
Sadece denge arıyorlar. Hissettikleri boşluk olacak.
Hangisi? Hangisi? Güzel, güzel. İyisiniz, iyisiniz. O zaman, o zaman başlıyorum bak. What is that vibe? What the fuck was that shit? Okay. Okay, tamam, bunu da biliyorsunuz. Peki şu.
Geldim işte faniler. Buradayım.
Hangisi? Oğlum siz bayağı biliyorsunuz lan League of Legends karakterlerini falan. E siz hakimsiniz. Hmm. <clears throat> O zaman şunu. İnsanlar sadece aptal aptal konuşmaktan ibaret. Ben diğerlerinden farklıyım. Hadi benim önüme düş. Ben de diğerlerinin üstlerine. Sen de rakip falan değilsin.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
<laughs> Mal bunu. Nereye kayarsan daya Malphite. O anneni götünden sikeyim. Hadi saldır. Bunu da biliyorsunuz değil mi? Tamamdır. Güzel o zaman. Bunları da biliyorsunuz. O zaman ee, ne yapabiliriz başka size?
Beni seçeceğini biliyordum. Uzun zamandır saatlerle aram iyi. Ama kaderi soracak olursan onlarla aram kötü.
Aa, aynen. Yeah, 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 yeah. Peki, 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 peki.
Diğerlerinden pek bir farkı yok. Gördükçe deliriyorlar. Sadece seslikleri değil, kokuları da garip.
Güzel. İyisiniz. İyi olduğunuzu öğrendim. İyisiniz. İyiymişsiniz. Sizinle bir ara bir oyun oynayacağım da sadece onun altyapısını yapıyorum.
First off, fuck your bitch in the click you claim. West side when we
Hasretin ömür bitmeden diner mi? Karanlık aydınlıkla.
Elfi iyi çalışıyorsun lan. Gördüm nasıl çalıştın, helal.
Böyle sıkıntılar olabilir. Ama bu bizim tabii pes edeceğimiz manasına gelmez. Ağlamanın sızlamanın bir alemi yok.
Koy memleket, herkes çok dürüst, on numara. Kimle konuşsan konuş, herkes evliya koyayım. Sanki bir yavşak benmiş.
Oğlum kaptan terse gidiyorsun. Bu tarafa gidecektin lan. Lan kaptan nereye gidiyorsun oğlum? Terse.
Oha! Bunları nereden bulacağım ben? Daha isimlerini okuyamam.
üç on erkek pepesi. Ne alakası var ya? Laan. Ananisik şaha. Zort. Yalan. İyi lan puanımız yükselmiş. Pek.
Peh. Peh.
The future of privacy.
Oğlum buna bizim de ihtiyacımız var ya. Buna bizim de ihtiyacımız var chat.
Thiago.
Çok iyi ya bu. Şakasız çok iyi bu.
Orkestra şefi. Şov yaptı. Yine büyük oynadı. Anfield onu alkışlıyor. O Anfield'ı alkışlıyor.
Belki dağlar duman duman.
Hmm. Efsane.
Motorunu sikem seni. Düştük genç ömrümüzde. Yüz göz olduk yar seninle. Sözümüzü esirgemez Yüz göz olduk.
Olduk. Cristiano Ronaldo ile Messi yaşlanıyor, haberiniz olsun ha. Bilgi vermek istedim sadece. Onlar da gidiyor.
Abi yakışıklı adamsın, anlamıyorum niye kas yapmıyorsun? İşte o yüzden yapmıyorum.
Ben vallahi yapmayı düşünüyorum kardeşim de. Yakışıklı derken kimi kastediyorsun?
Benden, senden bahsettim.
Benden bahsediyorum.
Biri yazmış az önce Holmes daha yakışıklı diye.
Harbi mi?
Kör herhalde.
All of my youngest, some savages running your trap at you up for them packages.
Güzel.
Evet arkadaşlar, benim Antalya tarafına giden var mı?
Güzel. Sağlam sağlam.
Ben o yöne gidiyorum. Gel götüreyim seni.
Sana keyifle eşlik ederim kardeş. Hadi Allah'a emanet olun.
Yok, vücut yok, kilo yok, fizik yok, tip yok, karizma yok, hiçbir şey yok, yetenek de yok. Malın da malısın amına koyayım diyelim ki. Boşuna boşusun ya.
Amına koyayım ne hallerimiz vardı lan. Ulan amına koyayım ne hallerimiz vardı ya.
Ne hayallerimiz vardı amına koyayım. Ulan ne hayallerimiz vardı ya. Ulan ne hayallerimiz vardı ya. Neden bunu yaptığımı mesela merak edenler var mı? Neden mesela az önce mesela büyük ihtimalle chatte durduk yere niye böyle bu götünü salladı falan diyenler var değil mi içinizde? Şimdi size Twitch'in algoritmasını öğreteceğim. Bir saati geçtikten sonra hani o ekranları mesela girmeden önce hani böyle bir ekranda donuk bir resim gibi bir şey var ya. Tam bir saatten sonra Twitch screen'i alıyor ve o anı gösteriyor. Şimdi benim ekranıma gelenler Twitch'ten aratıp da keşfetten görenler o götü görecek. Arkadan da sarışın zaten rahat gelecek. Karşısına böyle bir nevale çıkacak. Göt gibi izleyip kalacak. Bu da yanlış kitleyi doğruya doğru yöneltmenin teknikleridir.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmam.
Yani abaza herifi kadı paramı alfa yapıp siktir olup göndereceğim. Amacım bundan ibaret. Bak bunları öğrenin. Günün birinde bak maazallah falan okul okumazsınız, yayıncı olursunuz. Boş beleş adam olursunuz, yayıncılığa başlarsınız. Öğrenin bunları. Kayfa aramıza hoş geldin.
Kemalettin abim Bebek sahilde işini gördü. Ya senin o gülüşünü sikerim Jirox ha. Amına kodum.
Gözlerinden kalbine akacağım yar senin için bu şehri yakacağım.
Allah Allah.
Hiç beklemiyordum kanka, özür dilerim.
Kaybedecek bir şeyimiz yok ama kazanacak öyle çok şeyimiz var ki diyordu Şenol Güneş.
Çok iyi ya. Çok iyi. Harbiden şakası çok iyi. Amına koydum pizzacı adam yine aklıma geldi durduk yere. Sırtına küre alıp da ellerine taşacaklarını sürerek pizza yaptığı günler aklıma geldi. Makarayı ufak para şimdi öldüğü zaman let's go. Sizin de keşfetinize bu arada aynen çok güzel bir yerde durdurdum. Bak bu da çok ince bir tekniklerdedir. Chat'le birlikte yalandan konuştuğunu iddia eden screen'deki abazaları kitlemenin bir tekniği dahadır mesela bak.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmam.
Bunları hep yakalayın bunları bak. Hiçbir yayıncı yaptığı hareketleri anlatmaz. Bak ben size anlata anlata nasıl yayıncı olacağını bak. Çıtır çıtır. Her şeyi anlatacağım size. Her şeyi. Bildiğim birikim her şeyi anlatacağım oğlum.
Bu pizzacı abi var ya. Instagram keşfeti. Sizin önünüze de çıkıyor mu? Sadece merak ettiğim o. Abi konuşma bitmesin. Elimizden geldiğince Umut'um. Elimizden geldiğince. Muhabbetin boka sardığı tarafta şey de var. Abi mal mısın? Belki de malım kankam. Nereden biliyorsun? Evet malım. Evet ne oldu? Evet bu hepinizin keşfetine çıkıyor mu? Hepinizin keşfetine çıkıyor mu bu adam? Boku çıktı değil mi? My turn bitch. <laughs> Merak etme ben de uzun ayarlayacağım. Bence de boku çıktı. Benim evim acaba kaç metrekaredir? Mesela aklıma bir anda bu geldi. Ben bunlara bakacağım. Ben bunlara dikkat edeceğim, bakacağım. Hadi bakalım benim evim kaç metre? Bir. Buradan yedi. Buradan buraya yedi var. Buradan buraya yedi var. Ne